Arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar diliyorum. VBA'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatalar hala konumuz. Bugün göstermek istediğim bir hata yapısı da On Error Resume Next dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Aslında kime sorarsanız sorun bu yapının kullanılmasını hiçbir zaman önermezler. Bazı spesifik durumlar dışında tabii ki. Çünkü bu yapı arkadaşlar, örneğin bir önceki gördüğümüz bir yapı vardı. On error go to diye dediğimiz bir yapı. Bu yapı ne işe yarıyordu? Eğer bir hatayla karşılaşırsa ne işlemi yapması gerektiğini biz Excel'e bildiriyorduk ve istediğimiz şekilde bir yapı oluşturabiliyorduk. Ama On error resume next dediğimiz yapı ise arkadaşlar, yazdığımız yordam kod yapısı içerisinde herhangi bir hatayla karşılaşırsa bile bu hatayı görmezden gelip bir sonraki satırı okumaya devam eden bir yapı arkadaşlar. Dediğim gibi çok kullanılması önerilmez ama bazı spesifik noktalar dışında. Örneğin ne olabilir? Mesela bir mail gönderme VBA'sı yaptık. Yaptığımızı düşünün. Mesela gönderdiğimiz e-mail adresi kullanım dışı kalmış olabilir gibi düşünün. Mesela bir sıralama yaptık VBA'da. Yaptığımız tabloyu tek tek mail adreslerine göndereceğiz. Bir döngü oluşturduk. Mail gönder dedik. Eğer gönderdiğimiz mail adresi bir kullanım dışı yapıdaysa ya da bir path düşünün, işte bir yol düşünün arkadaşlar. Gönderdiğimiz yol eğer orada değilse gibi durumlarda Excel bize bir hatayla karşılaşıp kod okuma yapısını durduracak. Bu mesela bu gibi durumlarda istemediğimiz bir durum. Mail kullanım dışı kalsa bile ya da bir yol gösterdiğimiz yapı orada yok ise bile bir sonraki adıma otomatik olarak geçmesini isteyebiliriz. Mesela bu yapıyı orada kullanabilme şansımız var. Spesifik dediğim noktalardan bir tanesi bu. Hemen hiç zaman kaybetmeden küçük bir örnek gösterelim. Geldik sayfa 1'e bir modül ya açtım. Dedim ki sub örnek. Yine her zaman verdiğim gibi basit bir örnek. Bir dim sayfa Worksheet nesnesi oluşturduk. Dedim ki bir sayfa ekle. Daha sonra aktif olan sheet'in ismini de yine bir yeni sayfa koyalım. Şimdi bir defa bastım, çalıştırdı. F5 ile bir defa aktif hale getirdim. Şimdi ikinci defa F5'e bastığım zaman bir hatayla karşılaşacak. Bu neden dolayı? Yeni sayfa isminin kullanıldığını söylüyor. Bu ad zaten tanımlanmış. Farklı bir tane deneyin diyor. Ama aslında arkada işlemi de bu şekilde devam ettirdi. Ne yaptı? Yeni sayfa değil de sayfa 3 ismiyle açtı. Yine F5'e bastım. Yine bir hata verdi ama sayfa 4 şeklinde açtı. Şimdi eğer ben on error resume next yapısını kullanırsam bu sayfa açmaya devam edecek ama karşıma bir hata yapısını getirmeyecek arkadaşlar. Hemen onun da örneğini gösterelim. Geldim. On error resume next dedikten sonra şimdi F5'e bastım, yeni sayfayı açtı. Şimdi ikinci defa bastığımda bana bir hata döndürmesi gerekiyor. Yeni sayfa ismi var. Yeni, o yüzden hatayı verecek ama F5'e her bastığımda gördüğünüz gibi sayfa ekliyor ama herhangi bir hata vermedi. Yani hatasız şekilde bir işlem yaptı. Ama bu benim istediğim bir işlem değil. Yani nasıl istediğim bir işlem değil. Bu basit olduğu için, bu örnek basit olduğu için buradan yola çıkalım. Bir döngü yaptık. Sayfa isimlerinin işte yeni sayfa olarak tanımlanmasını söyledik Excel'e. Ya da istediğimiz gibi bir yapı oluşturduk. Daha doğrusu istediğimiz yapıyı oluşturduğumuzu sandık. Ama bu kod yapısını kullanırsak ve kodu çalıştırırsak sonuç karşımıza dönecektir. Ama bizim istediğimiz şekilde dönmeyecektir. Yani kod çalışacaktır. Herhangi bir hatayla karşılaşmayacaktır. Hani hatayı bize bildirmeyecektir. Bundan dolayı kullanılması çok önerilmeyen bir yapıdır bu. Ama dediğim gibi bazı spesifik noktalarda bunu kullanmak zorunda kalacağımız yerler tabii ki olacaktır. O yüzden bunu göstermek istedim. Kısa bir şekilde on error resume next dediğimiz yapı bu işe yarıyor. Hatayla karşılaştığında bile bu hatayı bize döndürmüyor. İşleme kendi yapısında devam ediyor arkadaşlar.